Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition oynuyoruz'un yüz kırk altıncı bölümüne hoş geldiniz.
Doktor iyi misin?
İyiyim.
Yaptığın plan işe yaradı.
Evet, yaradı.
Şimdi ne olacak?
Foxy'den intikam alacağım.
Aklında ne var?
Foxy'nin cinayet işlediğini evdekilere söyleyeceksin ve onlar Foxy'ye cep alacaklar.
Tamam der ve eve gidip kapıyı açar.
Ve
Oku.
sen okuyacaksın.
Ne oluyor gizemli kişi? Foxy birini mi öldürmüş?
Foxy birini öldürmüş diyeceksin.
Foxy birini öldürmüş. Ne? Der ve şoka girer.
yüz kırk altıncı bölümün sonu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoya ee, istediğiniz beğeni ve istediğiniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek.